Silahını. Arkamdan ayrılma. Saklan!
Aksiyon başladı. Aksiyon başladı. Dağın çıktı yeminle. Tüm olayı kaçırdım. Buradayım. Ben olayın içindeyim, olayı kaçırıyorum. Alo! Oğlum açın kapıyı lan. Şşş!
Annem haklıymış.
Ne konuda?
Millet sevgilisine burma takar diyordu, seninki sana kelepçe takıyor diyordu. İnsanlar sevgilisini sinemaya götürür, sen beni çatışmaya götürüyorsun.
Sağ ol. Bu da bitti.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Durun. Mermisi bitti. Kafalarına sıkalım.
Gel. Gel gel gel.
Oo kayınço, sen de mi buradaydın?
Hadi çıkalım buradan.
Lan insan bir teşekkür eder ya. Ne nankör adamsın lan. Heh. Geçmiş olsun.
Sen mi buldun müdür bizi?
Ben buldum ben.
Neyse.
Neyse mi?
Meşhur Aydan. Merhaba.
Merhaba. Siz?
Müdür.
Müdür. Ne müdürü?
Müdür işte. Genel müdür. Haydan sen müdürle git.
Niye ya? E sen?
Ben burada Korkut'un gelmesini bekleyeceğim. Hadi.
Mesut içeride kaldı.
Ne Mesut'u?
Doğru ya, o da kaçırıldı.
Mesut burada mı?
Kendini zorla kaçırtmış.
Dağhan! Dağhan buradayım lan! Dağhan yaşıyorsun lan.
Lan dur oğlum dur.
Ne oldu oğlum?
Yok bir şey tamam.
Kaçırdın mı mevzuyu, bitti mi?
Kaçırdın kardeşim bir dahaki sefere. Hadi. Hadi hadi.
Oğlum Allah Allah.
Geç lan. Senin ne işin var oğlum burada?
Sıkıntı yok oğlum. Beco, ne yapıyorsun ya? Aramıyorsun beni. Ara ama görüşelim ha arada. Şş. Ulan ne yapıyorsun ya?
Müdür Mesut'u da alırsın.
Tabii. Ben servis gibi tek tek herkesi evine bırakayım.
Sen ne yapacaksın?
Korkut'un gelmesini bekleyeceğim.
Biz. Ben buradayım.
Yalnız o dönmeyebilir ha. Konteyner limanına gitti tekne ayarlamaya, oradan yurt dışı.
Sen nereden biliyorsun ha?
Kapı dinledik oğlum. Adamlar kendi arasında konuşuyordu, sıkıntı yok.
O zaman limana gidelim kayınço. Aydan'la Mesut'la yolda atarız.
Karıştırma orayı, dur.
Bir şey soracağım. E biz buna nasıl sığacağız?
Benim taksi nerede lan?
Senin taksiyi başka bir yere çekmişler tuzak için.
Ne alalım? Kurt. Enver sen böyle git.
Beni mi arıyordun? Şanslı çocuk seni. Niye? İyi kalpli gaddar ha?
İyi kalpli değilim.
Kalk hadi. Kalk. Hadi. Yok herif. İyi misin? Ne yapacağız? O ne?
Zehir. Şimdi bunun içinde çok etkili bir zehir var. Gitmemiz lazım.
Dur. İyi kalpli gaddar ha? İyi kalpli değilim.
Elini uzat kızım. Mahcup etme bizi kızım. Hadi.
Hadi kızım.
Bulamadın mı çay ocağını?
Arıyorum hala.
Yürü.
Şu elimi bırakır mısın?
Yürü.
Bak elimi bırak, sinirleniyorum.
Kırarım elini.
Bak ben buraya ilim öğrenmeye geldim. Ya benim babam imam ya, imam.
Ajan mısın lan?
Yo ben hafızım ben ya.
Oku lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Okuyor bir de.
İzâ câ nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi afvâca ve sabbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbâ.
Ulan ajansın.
Parayla imanın kimde olduğu belli olmaz.
Bir saniye.
Ne oldu?
Kapıyı ben açacağım. Kafe burası zaten.
Hayal! Lan.
Mesut!
Mesut.
Mesut! Gürkan! Gürkan ambulans ara.
Ne oluyor oğlum?
Ambulans ara lan. Hayal. Hayal.
Sende bir şey var mı oğlum?
Ya ambulans ara, bilmiyorum ya.
He? Bir şey var mı?
Hayal. Tamam dayan. Dayan tamam.
Teşekkür ederim.
Niye?
Çiçekler. İnsanın yüzünü gülümsetiyorlar gerçekten.
Hayal. Hayal. Hayal.
Efendim Aydan.
Dağhan, nasılsın?
İyiyim.
Hani beni arayacaktın, unuttun mu?
Yok, unutmadım. Bir işim var, onu halledip arayacaktım.
Yine ne işi? Bir şey mi oldu?
Yo.
Bak kesin bir şey oldu. Bana anlatabilirsin.
Aydan bak, son bir işim kaldı. Onu da halledip yanına geleceğim. Tamam. Şimdi kapatmam lazım.
Dağhan, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç anne, öyle hava alıyordum.
Gel hadi.
Önce selam verdin gaddar, sonra yere serdin gaddar. Bekle bekle dersin gaddar, çok paranı yersin gaddar. Allah insaf versin gaddar, Allah insaf versin gaddar. Gaddar, gaddar, zalim gaddar. Gaddar, gaddar, zalim gaddar. Gaddar, gaddar, zalim gaddar. Ha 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 ha, hain gaddar. Ha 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 ha, hain gaddar.